Arkadaşlar merhaba. Uzun zamandır video çekmiyordum. En son çektiğim videoda motosiklet ön balans, rot balans kısmında işte ön takımdaki lastikteki e, sıkıntılarla, sorunlarla ilgili bir video çekmiştim. Şimdi bir vakit buldum. Bu vakitte de size şöyle bir video, video göstermek istiyorum. Geçen gün motosikletimin paçası yağ oldu. Şu arka taraf komple. Şuradan şöyle gördüğünüz gibi burası komple böyle yağdı. Parça parça yağdı. Bunu iki kere makine yaptık. İki kere makine yaptık. İkisinde de çıkmadı. Daha sonra V D kırk sıktım. Olur mu diye. V D kırk da çözüm olmadı. Beyaz sabun kullandım. Olmadı. İşte birkaç arkadaşı aradım. Onlara sordum. Tabi herkes kendince bir fikir söyledi. Kimisi tinerle sil dedi. Tinerle sildiğiniz zaman rengi dağılır. İşte ketçaba yatır diyenler oldu. Tabi her sektörden arkadaşı aradığımız için o bana pek mantıklı gelmedi. En son ben bunu benzinle, benzinle çıkarttım. Yani benzinle gördüğünüz gibi hiç leke bile belli olmadı. Benzinle çıkarttım. Onu isterseniz size şöyle göstereyim. Bu pantolonumu şöyle katlayayım. Ya daha önceden çok pantolon çöpe attığım için bu pantolonda biraz inat ettim. Şimdi şöyle herhangi bir bezi, bu makine yağı olabilir, şey olabilir, işte başka yağlar olabilir. Şöyle gördüğünüz gibi bakın yağ sürdüm. Şöyle de iyice de yağ gezdiriyorum. Yağı da iyice gezdirdim buradan. Tabi lekesi de yaptı. Lekesini de yaptı. Şuradan şöyle bir tane bez. Bu bezle yapmıştım. Tabi bu bez biraz daha temizdi o zaman. Ben o gün yaparken e, benzin çektim. Motosikletten benzin çekmeyi pek sevmiyorum. Çünkü hortumla çektiğim zaman ağzımın içine benzin doluyor. Bu da çok kötü bir tat yapıyor. Yani damak tadıma uygun değil. Şöyle bezi depoya batırıyorum. Depoda maşallah ağzına kadar dolu. Bu motosikletin o güzel tarafı var. Pek benzin yakmıyor. Bakın şöyle benzine batırdım iyice. Şöyle göstereyim size. Böyle dağıta dağıta. Gördüğünüz gibi bu pantolonda iki üç gün bekledi o yağ. Yani beklemesine rağmen bakın. Siz de görüyorsunuz. Yağı söküp atıyor. Yani bu bildiğiniz şuradaki hem gres hem makine yağı. İsterseniz buradan da bir parça alabilirim. Zincir yağından. Bakın siz de göreceksiniz. Ya bu lekeler kolay kolay çıkmıyor ama benzinle Böyle parça parça yaptığınız zaman yani on dakikada hiçbir şey kalmıyor. Tabii bu biraz da kumaşın yönüne göre tutturmak lazım. Kumaş bu tarafa doğru olduğu için gördüğünüz gibi. Yani ilk başta bir benzin kokusu yapıyor. Benzin kokusu yapıyor ama makineye atıyorsunuz daha sonradan. Attığınız zaman böyle cillop mantarı gibi çıkıyor. Yani bunu göstermek istedim size. Ha, ayrıyetten benzinle şunu da yapabilirsiniz. Motosikletinizde de herhangi bir yerden bulaşan, eden bir leke varsa ben de bakıyorum. Şu an benim motosikletim tabii biraz garajda olduğu için tozlu. Ama işte bakın şöyle, şurada bakın bir, bir yerden bir yapışkan gelmiş. Bakın yapışkan gelmiş. Görüyorsunuz. O yapışkanı çıkartabiliyor. Yani ben benzini kendi motosikletimden tedarik ediyorum ama siz nereden tedarik edersiniz? Herhalde bir motorcu arkadaşınızdan veya başka birisinden az bir şey alsanız yetiyor. Yani böyle kıyafetinizde, tişörtünüzde olur, pantolonunuzda olur. Atmayın, benzinle temizleyin. Bunu söylemek istedim. Ayrıca bazen bana YouTube'dan işte sorular soruyorlar. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim ben size. Ee, sorulan sorularda şimdi ben on yedi yaşından beri biniyorum motosikletime. Herhangi bir arıza olduğu zaman kendim hallediyorum ya, farkında olmuyorum. Örneğin bir arkadaş soru sormuş. İşte vitesteyken motosiklet çalışmıyor ama boştayken çalışıyor. O an aklıma gelmiyor ama kendi motosikletimle olduğu zaman otomatikmen, yani farkında olmadan yapıyorum. Şurada müşürler var. Şu vitesin şurada bir müşürler var. Debriyajın orada. Burada müşürler var. Genellikle soketlidir. Bununki soketli değil. Genellikle soketlidir. O soketli çift soketlidir. Soketlerden bir tanesi çıktığı zaman yani boş şeydeyken çalışır, boştayken çalışır ama vitesteyken çalışmaz. Yani bir yerde stop ettiği zaman işte bazı durumlar aklıma gelmiyor ama ben benim kendi başıma geldiği zaman otomatikman elim oraya gidiyor. Bunu söylemek istedim. Ee, sorularınız varsa bekliyorum. Her konuda olabilir. Umarım daha çok fırsatım olur. Bu motosikleti hep tanıtmak istiyorum ama bir türlü fırsatım olmuyor. Mondial yüz seksen, Zivan yüz seksenle e, kıyaslama yapmak istiyorum. Ama bir türlü bir fırsatım olmuyor. Onu da bir kıyaslamasını yapacağım. Şimdilik bu kadar. Tekrar görüşmek üzere.